I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Adam gibi adam ya. Baksana her şey orada. Kırmızı mantar vereyim.
Yok. Okeyim ben. Ben de bunu yiyeyim. Tamam.
Enerjim bitmek üzere ya.
Ya uyumadın mı sen ya az önce?
Uyudum.
Git uyu.
Uyudum.
Uyu, enerjin dolsun. Yarıdan fazlaya çıksın enerjin.
Okay. Let's go.
Canın niye dolmuyor ya?
Yine ateşim çıktı benim.
Uyusan gider ya ateşin.
Tamam süper.
Hemen gitmemiz lazım. Senin sular orada durdu mu? Ben içeyim biraz ya.
Olması lazım kanka. Susadım diyor. Susadım çeşmeye. Artı iki. Hadi gidelim.
Tamam, 44'e doğru gideceğiz. Pardon, 40.
Ya bu bir dakika. Şunu ben bana bir pansuman versene. Ya pansuman yapamıyorum. Niye?
Tütünlü pansuman mı acaba istiyor? Ne olmuş ki?
Bak birisi olmuş.
Yılanı mı olmamış?
Yara.
Yılan mı olmamış?
Bir yara şey olmuş kanka. Düzelmiş ama bir yara düzelmemiş. Şu kolumdaki.
Yılan pansuman neydi? Yılan ki? Yılanı mıydı o?
Bilmiyorum ki kanka.
İki tane mi delik var?
Bir tane. Hadi gidelim.
Allah gel bunu istersen sar bir daha. Attım buraya.
Ondan var bende ya. Sarmıyor. Aldım aldım.
Neyse dursun üstünde. Tamam gidelim gidelim artık. 19'a 40'a gideceğiz. 40'a 19.
Arkandayım kanka.
40'a 19. Nereden geldim ki? Koşarak geldim bilmiyorum ki. Buradan mı dolaştım geldim? Şimdi 19'dayız, 40'a gideceğiz. Dur bakayım.
Muz vereyim mi?
40'a gitmek için East'e doğru gitmemiz lazım. East. Tamam gel. Ne kanka?
Nasıl?
Enerji yoksa bunlardan ye bak. Mavi şeylerden ye. Çok iyi geliyor onlar.
Mavi neyler?
Mantarlar var bak, mantar.
Bende görünmüyorlar lan.
Nasıl ya?
Bildiğini göremiyorum.
Ya annem dur ya. Alıp sana vereceğim ben.
Bok var, alayım mı?
Ha?
Bok var, alayım mı?
Yok yok. Al bunları.
Aa.
Aldın. Ye onları.
Aldım.
Gel. East'e doğru gideceğiz. Buradan geldim değil mi? Şu güneşin doğduğu anda zifiri karanlık oluyor ya. Gel gel, yılan var orada, dikkat et. Benim peşimden gel. Geliyor musun? Ha.
Hı hı.
Nasıl bir karanlık ya. 41. Meyven falan var mı? Yoksa buradan al.
Nereden alayım?
Benim arkamda yerde var. Heh. Ay çıktı ya. Geliyor musun?
Arkandayım.
Tamam. Yılan var, dikkat et. Sollu gel, sollu gel.
Aa, geldim.
<laughs> Kokonat var, bunu da kırayım, sen al. İçin içersin. Ha, elinde varmış senin şey.
Allah.
Tamam, buradan sola mı gidiyorduk ya? Dur bakayım. 40'a geldik. Aynen.
Hala bir drink mink bir şey diyor. Cam ağzına yasak ha.
Gel gel, burada şeyi var. Küfür etme, gel gel. <clears throat> 40. Buralara su bırakmıştı. Ha gel. Gel benim buraya.
Geldim.
Buradaki sudan iç. Ben bir tanesini içtim. Diğerini de sen iç. Ateşimiz de yanıyor.
Dur ben de burayı koyayım.
Tenekeler dolmuyormuş ya. Dolması lazım ama.
Bana ayırın, ben alırım.
Etin falan var mı? Etin varsa koy.
Var var var.
İçeride git uyu bak. İçeride diyorum, ileride bak. Gel buraya.
Hayır hayır.
Şuraya bir uyusana.
Ya Allah.
Canına bak ya. <laughs> Azıcık canıyla geziyor.
<laughs>
Ha, o eti yersin toparlar seni ya o.
Tamam tamam.
Suları da alırsın oradan.
Tamam yiyeceğim. Biliyorum, almayı unutmayayım artık.
Etin de oldu, gel. Ben de uyuyayım. Dışarıdan da suları da al. Kabları da al gel. İnelim aşağı burada.
Pişmiş et var. Al pişmiş eti. Ye dedikten sonra 12 protein. Hayır, hiçbir şeyime yaramadı. <clears throat> Hala susadım diyor. O kadar su içtim ya. Sülük varmış üstünde.
Gel gel. Heh, onları al gel. Asansörü açıyorum.
Dur üstüme bakıyorum.
Day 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 da da. Bak bak ateşten geliyor bak.
Gelemiyorum ki.
Bir de yaktı kendini. Diğer taraftan gelsene.
<laughs> Telefon çalıyor, ona bak.
Tamam açıyorum asansörü.
Aç aç aç.
Gel bakayım buraya. Aha. Nereye gidiyoruz acaba? <laughs> Gel.
Şalter diyor. Bu ne işe yarıyor?
Ya.
Kanka pardon ya.
Ya atlama ama ha. Onu aşağı indir tekrar.
Ya. <laughs> Bekle geliyorum.
<laughs>
<laughs>
Manyak ya. <laughs> Abicim fazla merak şey eziyet.
Aynen. Tam onu diyecektim.
Aşağı ineceksin.
Ha şalter varmış. Ben sevdim bunu.
İndin geliyorsun.
Geldim.
Enerjin falan nasılsa söyle, yatak yapalım. Yat.
Enerji full de canım az.
Tamam, ona yapacak bir şey yok.
Susadım bir de.
Yağmur yağana... Aa gel şunu iç ya, gel. Belki susamanı azaltır.
Ye mi?
Evet.
Ha bak. 15 protein, 15 yağ, 30 karbonhidrat.
Arttırdı mı?
O kadar.
Tamam gel gel. Sonuna yaklaştık oyunun ya. Baksana. Garip bir yere geldi.
Mia, you're not gonna believe this. Looks like I found an illegal gold mine.
Bu nere lan?
Bilmiyorum ki.
The jungle is full of surprises. Anything of interest there?
Bu Mia bunlarla bir mi?
I'll let you know.
Ne yapıyor? Tamam gidip bakalım.
Mia bizi aldatıyor bence. Yani bilmiyorum, aldatıyor pezevenk. <clears throat>
Ya ne oluyor? Tamam. Yasa dışı altın madenini araştır diyor. Tırmanma kancasını bulmak için Cunga'yı araştır diyor. Onları hiç yapamadık ya. Yeni görevleri yaptık. Sen ne yapıyorsun Yusuf? Enerjin yok bir de. Ha, kokonat mı kırıyordun?
Ben canımı <laughs> doldurmaya çalışıyorum kanka. Yaşam mücadelesi veriyorum burada.
<laughs>
<laughs>
Gel gel. Buralarda bir şeyler olmuş. Allah'ım ne oluyor kurbağa? Allah'ım ya.
Kurba.
Sağ tarafta bir şey yok. Nerede varsa burada var yani. Bu soldaki şeye bir bakayım.
Bu evin içi doldur ya.
Aha. Çikolata falan var. Gel yersin bunları. Ha, kanlı bir şeyler var. Oku. Ne diyor? Birinci grup Arnold bilmem ne. İkinci grup erkekler. Kızıl sakallı. Delikanlı. Kel kaslı. Kızlar. Amerikalı genç dövme. Bunlar isimlerine koca adam, ihtiyar. O kızıl saçlı Camila, Camelia. Ne oluyor Yusuf? Al oradan ağrı kesici var. Onu al, üstünde dursun.
Aldım. Bakayım mı ben hava hareketi? Bakayım işe yarayacak mı?
Yarıyor da hastalığın varsa yarar da.
-5 ateş dedi, artı 3 psikolojik sağlık dedi.
Ya psikolojisi.
Ben hala hastayım biliyorsun değil mi?
Nasıl hastasın ya?
Ben o yılan beni ısırdı ya.
Aha! Kancayı bulduk.
Harbi mi?
Bunu dur şöyle. Nasıl yapsak ya? Heh. Ya da böyle mi yapalım? Çıksana kanka, bir kancaya SS alırım belki sonra yayından.
Alalım seni.
Reis çık kadrajdan çık.
Ha görünüyor muyum?
Evet. Heh tamam. Okey. Almadın mı sen kancayı?
Yo sana bıraktım.
Ben aldım. Senin işine yarar. Ah kancayı bulduk sonunda ya.
Galiba.
Şimdi bir görev kaldı, o da şeye çıkacağız.
Ama ben canım çok az.
Yukarı çıkacağız değil mi? Burada maaşları yazıyor.
Evet. Benim canım çok az kanka. Teşekkür ederim.
Kanka uyuma yeri bul, hemen uyu burada bir yerde.
Uyuma yeri var da canım az.
Uyu uyu. Ölürsen de burada doğacaksın. Sıfırdan başlarsın işte.
Aha.
Oyunu kaydet diyorum. Kaydettim. Burada ne yazıyor? Burada tango, kabili. Kan içinde çocuklar. Duyuyor musunuz? Parazit. Burada bir savaş dönmüş gibi bir şeyler olmuş.
Kanka en son şeyde uyumuştum ben zaten ya.
Altın şeyi.
Aralıkta uyumuştum.
<sighs> Looks like someone was attempting, blood transfusion here.
Dur kanka. Şeyi okuyalım.
There's a lot of it. On the chair and the floor.
Kan nakli yapmışlar.
I doubt any of the patients actually survived.
Why would they do that?
I wish I knew. Or, on second thought, maybe I don't.
Tamam onu konuştuk.
On a lighter note, I did find a pouch of gold.
Really? That's what you're doing now?
Altın kesesi bulduk.
Looting?
<laughs> If only we had internet access, I would have been able to put it up for sale.
Ya ne lootlaması, arıyorum etrafı ya. Abi.
And what would you do with all those millions?
Come on, you always wanted to buy a yacht.
Yat alırız ya.
What do you say?
Oğlum hiç su yok mu lan acaba?
I mean, I wouldn't mind.
Kanka benim üstünde süt var, vereyim mi onu? Ha buralara baksana, bu bagajları açmamışsın ki.
Evet. Ha bagajları görmedim.
Bir tanesini açmışsın. Al şu sütü. Kokonat suyu da içtin mi? Dur ben de bunu içeyim ya. Ama bunda da su kalmamış ki.
Hani süt?
İçeride içeride. Tamam. İşimize yaramıyor. Altın kesesi buldum ya. Şimdi ne yapacağız? Görevlerde ne kaldı? Kancayı bulduk. Altın madenini bulduk.
Şu benim hastalığımı geçirebilsek var ya. Canım fullenecek ha.
Tırmanma alanına gideceğiz lambdayı bulmak için. Ne? Ne ki hastalığı ne gözüküyor kanka?
Yani kanka şey, yo yo araştırma şeyi var.
Mide şekli mi yoksa?
Dur bakayım.
Ama o yaran işte. Yaranı aç bununla sar.
Yara.
Bununla sar bakayım.
Olmuyor olmuyor. Onunla olmuyor.
Başka şey bir dene ya. Bir dene ya.
Ha başka bir şey mi var? Tamam pansuman sıkıntı.
Beni dinle ya.
Oğlum vardı niye vermiyorsun ben sabahtan beri can çekişiyorum burada.
Sordum. Ne bileyim.
<laughs>
Oldu mu?
Yok. Yo.
Kurt koyman lazım o zaman oraya. Şeyin üstünde, hayvanın üstünde kurt oluyor ya ölü hayvanların.
He.
Onlardan kurt alıp ondan koyacaksın üstüne. Dur bir haritaya bakalım. Madenci sahasını bulduk. Suları hemen at dolsun. Ben etrafa bir tur atıp geliyorum.
Tamam.
Ha gel, burada kurt var. Galiba aynen. Gel bunları al. Bak larva diyor bak kanka.
Nerede?
Bir dene bakayım onları. Oluyor mu?
Ha oluyor vallahi.
Tamam. Koy onları.
Bir şey yapıyor lan koluma.
Tamam öyle kalacak, sonra pansuman yapacaksın. Gelmek istiyorsan gel bir etrafa bir turlayıp geri geliriz buraya.
Geliyorum.
İşte yerde yatmağın şeylere bak. Kaç tane bandaj falan yapman gerekiyor.
Is it?
Oha.
Oh, fuck.
Oha. Burada insanları yakmışlar.
Bakayım.
İlişki güven.
Hastalar kontrol altında, testlerle ilgili varsayım kanıtlandı. Yanan cesetlerin pis kokusu, canlı tartışmalar.
T çıktı. Dur bakalım.
<sighs> I just found a charred corpse.
That's horrible.
Kötü.
With every update, I get more and more worried about you. I need you here, please. I don't know how much longer I can take it.
Tamam, geleceğiz bacım ya.
Mia, I'm doing my best. Just give me some more time, okay?
Aa, karıncaya basma, dikkat et.
Just a bit longer.
Etrafı full bir gezelim. Bir şeyler gözden kaçırmayalım.
Tamam, burada bir şey yok. Aa, bir şeyler var. Bunlara etkileşime giremiyoruz bunlarla. Evet, insanları burada bunlar ne yapmış da bilmiyorum ama.
Sessiz ol gel.
Bir şey yapayım Yusuf. Uyuyayım. Gel sen de uyu, hatta sabah olsun öyle gidelim. Enerjin şey canın fazlaysa tabii. Proteinimiz yok, sen uyuma bence. <laughs>
<laughs> Sen uyu, sen uyu.
Uyuyayım. Sonra çıkacağız buradan büyük ihtimalle ya. Başka bir şey yok burada diye düşünüyorum.
Bekliyorum.
Burada ben yayının şeye de bakayım. Kaliteye bakayım. Kalite değil de internetim az da bitti mi acaba diye bakacağım. Yok, daha var. Tamam, iyi.
<clears throat>
Buraları lootladıysa. Su atmıştık buraya.
Ne zaman bitiririz?
Bunları içelim gidelim. Benim proteinim yok mesela. Aa, nerede? Sen de içecek misin? İç. Kapları alıyorum ben. Diğer ikisini de içsin. Kapları da al, üstüne gidelim. Şuradan aşağıda bir şey var mı acaba? Dur bakayım. Bekelim. <laughs> Dur bekelim.
Belki alem.
<laughs>
<laughs>
Yok, bir şeyler yok ya. O mesela bak görüyor musun? Bunların olduğu yerlerde yani şu kuşların
Jeneratör var. Jeneratörü de çalıştırabiliyor muyuz?
bilmiyorum ki etkileşime giremiyorsundur büyük ihtimalle ya, bakmadım mı? Gel gidelim ya. Hiç fark ettin mi şu papağanların papağan mı?
Babalanların
<laughs> Papağanların olduğu yerlerde hep bir hikayeyle ilgili bir şeyler oluyor.
Ya vallahi hiç dikkat etmedim.
Hissetmiyorsun ki dümdüz yürüme simülatörü yapıyorsun sen ya. <laughs> Son bölüm ya, bitiyor şimdi.
<laughs>
Landayı bulduk mu biter diye düşünüyorum.
Yayını ne zaman bitiririz?
Nasıl döneceğiz ya? Nereden dönüyorduk? Şu an.
Nerede lan bizim şey asansör?
Kanka o yolları takip edecektik de sen nerede? Allah. Karıncaya nasıl basarsın kardeşim ya? Heh. Ben buldum.
Ben de buldum.
Sen benim ileridesin.
Galiba.
Benden ileridesin galiba.
Buldum.
Tamam. Ben de geliyorum. Ama bekle beni, gitme. Uğraşmayalım tekrar. Ne yapıyorsun ya? Neredesin?
Buradayım.
Ha?
<laughs> Ama neredeyim? Buradayım ama neredeyim?
Yukarıda mısın?
Yukarı doğru gel.
Ben üstteyim ya. Asansörün orada bekliyorum seni.
Desene.
<laughs> Proteinimiz hiç yok ya. Bunlar yok et diyor. Kahve ya bunlar. Kahveyi ne yapacağız ki?
Alo.
Gofret de bir şey vermiyormuş.
<laughs>
Ne? Gel gel. Şimdi burada nereye gidiyoruz biliyor musun? Aa, harita çıkaramıyormuşuz buradayken. Niye? Hadi daha asansör. Tamam. Ateşimiz söndü mü acaba? Sönmüş gibi. Burada akrep oluyor bazen. Dikkat et. Evet sönmüş. Oradan külçeleri alsana, sonra ev falan yaparsak. Adamlar var, dikkat et. Bence hiç savaşa girmeyelim, gel. Şu sağdan gidelim. Bitirelim oyunu ya. Benim FPS'im 30'lara düştü. Geldi tekrar. Yusuf? Mikrofonunu mu kapattın? Ne yaptın?
Buradayım kanka, telefonla konuşuyorum.
Ha, okey. Bak şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? 46 21'e gideceğiz.
Gidelim. Sesim geliyor.
46 21'e de nasıl gideriz biliyor musun?
Sesim geliyor mu bana sola doğru?
Evet. W S'ye doğru. S W'ye doğru gideceğiz.
South East, South West, W, <laughs> W sene.
Aynen. <laughs> Kanka işte o da.
<laughs> Dur.
Aa, benim üstüme yaralar çıktı yine.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Aldım aldım. Proteinimiz yok ya. Ok yayın yok mu senin?
Yayın var, okum yok.
Tamam gel vereyim. Alsan o tütünleri. Pansuman yaparız.
Alamıyorum kanka okum.
Nerede? Oo, boş ver. Hadi gidelim. Boş verme, geri dönüyor.
Ne yaptın lan?
<laughs> Yer açıldı.
<laughs>
<laughs> Neredeydi ya? Heh, burada. Hadi gidelim. SV'ye doğru gideceğiz. SV.
Karbonhidratı mı azdı kanka? Yok protein.
Protein ya. Protein, protein. Tamam, burası neresi? Buraya gelmiş miydik hiç?
Bakayım. <clears throat>
Gelmemiştik.
Onu kırabiliyor musun?
Evet, baltan var mı senin? Gel bakalım burası nasıl bir yermiş. Oğlum ne oluyor? Oh!
Ne lan o?
Oyun senin ses sistemini.
Ha.
Akrepmiş.
Akrep.
Ödüm koptu ya.
Aldım kanka akrebi.
Aha. Gel bakayım. Nereye gidiyor burası? Orada bir delik var. Su var.
Ben giderim bu delikten.
Bir şey değişmedi. <laughs> Dolaştık dolaştık nereye geldik? Geliyor musun peşimden?
Bilmiyorum. Ya arkandayım arkandayım. Yere baka baka geliyor.
Aha. Kancı yerinin oraya geldik.
Oha.
<laughs>
Ya biz bu kadar yıllardır <laughs> söylerim ama.
O değil ya. Orası değil, orası değil. Burası farklı yer. Ha, kancaya çok yaklaştık. İn oradan aşağı.
İnebiliyor musun?
İndim he. Kanca orada mı kaldı?
E'ye basılı tut. He, tamam. Bunu da kıralım kanka. Belki XP bir şey veriyor. Tamam. Şu an neredeyiz? SW'ye doğru mu gideceğiz?
Bilmiyorum, aynayan ayağına bak.
Baksana nerede olduğumuza. Sen bana şey söyle. Numara söyle.
Bir dakika saniye bir şey yapayım.
Neredeyiz?
Heh. Şu an neredeyiz? 43'e 23'teyiz. Hayır abi. Şundan yeniyor mu?
43'e
Vallahi aldım.
43'e ne?
Alamadım. Bir dakika. 43'e 23.
Tamam, nereye gideceğiz biz? 42'ye 25'e gideceğiz. 42'ye 25 de SE'de kalır. Hadi gel. Gel gel. Oyalanma gel.
Bir sürü etimiz var. Abi gidip bunları keselim abi.
Nasıl var ya? Nereden getirdin o kadar eti?
Ben yerden buldum et.
Ha, iyi iyi.
Fare. Ondan sonra iguana.
Çok iyi, çok iyi. Şunu da alabiliyor musun kuşu?
Dinlenmem gerekiyor. İşleyerek alırım onu.
Dinlenme. Karşıya geçip dinleniriz. Evimiz vardı şey yurdumuz. Allah konuştum.
Hadi yurda gidelim.
Evimiz yurdumuz.
<laughs> Eve mi gidiyoruz şu an?
Karşıda ilk kampımız vardı ya. Oraya gidiyoruz, gel.
Aa, geldik vallahi oraya.
Gel gel gel.
Hatırladım ben burayı. Dikkat et, akrep olmasın.
Gel gel. Dikkat ediyorum.